Onlarsız hayat düşünülemez. Hayatımızın her anında onların emeği var. Güçlü yarınlar, güçlü kadınların eseridir. 5 nesildir kuşaktan kuşağa hep daha iyi olmayı hedefleyen Namet, 41 Kadın, 41 Başarı Hikayesini sunar. Asiye Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Öncelikle Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlarız. Biz sizi tanıyoruz ama ekran başında sizinle ilk kez tanışanlar için kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, ismim Asiye Çelik, 28 yaşındayım. Ulaşım Park'ta 3 yıldır Vatman olarak görev yapıyorum.
Vatmanlık tramvay şoförlüğü değil mi?
Evet.
Tanımı tam olarak bu.
Evet.
Burada bir kadın şoförü var tramvayımızın.
Evet, şu an için
Biz de bundan aslında çok yeni haberdar olduk. Sizi tebrik ediyoruz. Peki nasıl gidiyor iş hayatında, içinde çalıştığınız sektörde diyelim, bir tramvay şoförü olarak bu işin zorlukları var mı? Ödülleri var mı sizin için?
tabii ki işimizin zor yanları var ama çok severek yaptığım için o zorlukları aşabiliyorum diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların özellikle yüzündeki gurur dolu bakışları görünce bu işimde ekstra bana bir motive kaynağı oluyor.
Evet. Ne kadar güzel.
Kadınların çalışma hayatında değer görebilecekleri yerlerde çokça yer almasını çok istiyorum açıkçası.
Çok harika bir örneksiniz bu anlamda. Peki kadın olmayı üç kelimeyle tanımlamak gerekirse siz hangi üç kelimeyi seçerdiniz?
Çalışkan, analitik ve disiplinli diyebilirim.
Analitik, çok güzel ve doğru söylüyorsunuz. Çok disiplinlidir kadınlar. Peki kadın ve emek desek size ne söylemek istersiniz?
Kadınların çalışma hayatındaki etkisi çok büyük açıkçası. Zincirin çok tamamlayıcı, önemli bir unsuru olduğunu düşünüyorum ve bunun bir parçası olmaktan ben de gurur duyuyorum.
Hı hı. Peki başardım dediğiniz ilk hikayeniz ya da unutamadığınız başarı hikayenizi bizlere anlatabilir misiniz?
Tabii. Uzun süredir hayalini kurduğum, sabırla, emekle, gayretle, pes etmeden peşinde koşturduğum ve şu anda yapmış olduğum vatmanlık hikayem diyebilirim. Bunun için çok emek verdim ve elhamdülillah şu an meyvesini çok güzel bir şekilde yiyorum. İyi ki pes etmemişim.
Hı hı. Çok güzel. Bu işi tavsiye eder misiniz kadınlara?
Evet, tavsiye ediyorum.
Peki. Başarı ve motivasyon el ele gider biliyorsunuz.
Evet.
Motivasyonumuzun düştüğü zamanlar da olur hayatta. O anlarda siz kendinizi nasıl tekrar motive ediyorsunuz?
Açıkçası bunda artı ve eksileri toplamayı tercih ediyorum.
Çünkü hepimizin motivasyonunun düştüğü noktalar olabiliyor. Ama ben biraz daha pozitif yaklaşımcıyım diyebilirim. Olumlu bir tarafını bulup ona sımsıkı bir şekilde tutunup o zorlukları aşmayı tercih ediyorum genelde. Çok pes eden bir yapım yok. O yüzden genelde mücadeleci bir yapım var diyebilirim.
Harika, mücadele ve bardağın dolu tarafını görmek.
Evet, kesinlikle.
Peki şu an kendini güçsüz hisseden ama yeniden hayata başlamak isteyen bir kadınla kameralarımız aracılığıyla konuşuyor olsaydınız ona neler söylemek isterdiniz?
Hı hı. Hı hı. Hiçbir şey için hayatta geç değil. Sen değerlisin. Öncelikle insan kendine değer vermeli. Mutlu olacağı şeylerin peşinde koşmaya devam etmeli. Çünkü bazen istediğimiz şey hemen olmayabiliyor. Bunun için emek vermek, çaba göstermek gerekiyor. O yüzden pes etmeden, gayretle, azimle, hayallerin, hedeflerinin peşinden koşarsa muhakkak onun meyvesini güzel bir şekilde yiyeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Harika bir motivasyon konuşmasıydı bu. Son olarak Asiye Hanım, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü mesajınızı alabilir miyiz?
Emekçi tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Peki, sizin de kutlu olsun efendim. Çok teşekkürler katılımınız için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Onlarsız hayat düşünülemez. Hayatımızın her anında onların emeği var. Güçlü yarınlar, güçlü kadınların eseridir. 5 nesildir kuşaktan kuşağa hep daha iyi olmayı hedefleyen Namet, 41 Kadın, 41 Başarı hikayesini sundu.